Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz efendim. Bu videoyu dokuz Mayıs iki bin yirmi bir günü çok erken saatlerde çekiyoruz. Hemen sahur öncesi saatler diyelim. Neden böyle geç saatler ya da erken saatler neyse diyecek olursanız, e, malum bu gece e, Süper Lig'de çok kritik maçlar oynandı. Bu karşılaşmalar hele bir oynansın. Son iki haftaya girerken tabloda biraz netleşsin. Biraz e, konu, hani olay biraz şekillensin ki bizde de konuşacak bir şeyler çıksın. Daha e, önümüzü görerek konuşalım istedik. Bu geceki yayınımızda biraz Süper Lig'de şampiyonluk yarışı ve küme düşme hattındaki ilginç gelişmeleri sizinle konuşmak istiyoruz. Tabii dokuz Mayıs Pazar akşamı e, T F F birinci Lig'de normal sezon da sona eriyor. Süper Lig'in iki yeni takımı ve playoff'a kalacak dört takım da bu akşam netleşmiş olacak. E, bu maçlar öncesi yeni gelişmeleri de sizlerle programımız içinde konuşacağız. E, yalnız tüm bunlardan evvel e, mutlaka değinmemiz gereken iki konu olduğunu ben düşünüyorum. Bunlardan ilki bu gece mübarek Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ve yine ayetlerde bin aydan daha hayırlı olduğu haber verilen bu gecenin insanlık alemine huzur, sağlık ve refah getirmesini diliyoruz. Bizi izleyen herkesin mübarek gecesinde tebrik ediyor. Herkesin evine, hanesine bereket ve sağlık getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Efendim, bugün değineceğimiz diğer bir konu da Samsunspor e, tribünlerinin e, sevilen simalarından Mustafa Kırtay'ın vefat haberiyle ilgili. Sevgili Mustafa Kırtay henüz kırk dört yaşındaydı değerli izleyiciler ve beklenmedik bir kalp krizi neticesinde e, hayatını kaybetti. Çok iyi bir kitap okuyucusuydu. Futbolu sevdiği kadar bilinçli de takip eden bir taraftardı. Çok küçük yaşlardan itibaren Samsunspor'un oluşturduğu sosyal platformlar, dernekler ve taraftar gruplarında aktif görevler yapmıştı. Tribünlerin de bilinen, e, sevilen simalarından birisiydi. Ölümün yaşı yok e, ama Cenab-ı Allah'ın hikmetinden de sual edecek değilim ama işte kırk dört yaşında çok da gençti arkadaş. Yani ölüm için genç bir yaş gerçekten. Allah rahmet eylesin. Sevenlerinin başı sağ olsun. Samsunspor camiası ve tribünlerine de sabır diliyorum. İşte böyle bazen hayat anlamsızlaşıyor değerli izleyiciler. Samsunspor bakın yarın belki Süper Lig'e çıkacak, belki de playoff'a kalacak. Rahmetli Mustafa bu sevinci ya da üzüntüyü ne yazık ki dokuz tahtanın altında hissedecek ve bizimle olamayacak. E, futbolu sevmek güzel, rekabet de güzel ama bakın işte ölüm de var. Ne zaman yakalayacağı da belli değil. Yani buradan da çıkartacağımız dersler var değerli izleyiciler. Birbirimizi kırmadan e, rekabet yapılması lazım. E, futbolun e, tadını kaçırmadan rekabet yapılması lazım. E, birbirlerimize, birbirimize hangi takımı tutarsak tutalım belli bir saygı e, dahilinde e, taraftarlık yapmamız lazım. Tekrar Mustafa'ya Allah'tan rahmet diliyorum ben ve programımıza e, başlayalım isterseniz efendim.
Evet, önce Süper Lig diyeceğiz. Bu gece şampiyonluk yarışında çarşı karıştı efendim. Spor Toto Süper Lig'in kırkıncı hafta mücadelesinde Galatasaray ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar mücadeleyi üç birlik skorla kazandı ve rakibiyle puan farkını üçe indirdi. Mücadelenin on birinci dakikasında Babel ile öne geçen Galatasaray'a yanıt kırk ikinci dakikada Ghezzal'ın pen-, penaltı golüyle geldi. Bu golden yalnızca üç dakika sonra e, bu defa penaltı kazanan taraf Sarı Kırmızılılar oldu. Galatasaray'da topun başına geçen yıldız golcü Falcao takımını bir kez daha öne geçirdi. Son sözü de yetmiş altıncı dakikada Arda Turan söyledi ve Galatasaray sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçta birlikte ikili averajda da eşitlik sağlamış oldu. Süper Lig'in bitimine iki hafta kala Galatasaray puanı yetmiş sekize yükseltti. Beşiktaş ise seksen bir puanda kaldı. Ee, Ankara Gücü'nü son anda mağlup eden Fenerbahçe'de puan farkını ikiye indirmiş oldu. Zirvedeki puan tablosunu şöyle bir hatırlayacak olursak Beşiktaş seksen bir puan, Fenerbahçe yetmiş dokuz puan, Galatasaray ise yetmiş sekiz puan ile son iki haftaya şampiyonluk potasında girmeyi başaran üç takım oldular. Ee, ilk on birlere şöyle bir hatırlayalım. Ee, Galatasaray kalede Muslera, Yedlin, Donk, Marcao, Saracchi, Taylan, Gedson, Emre Akbaba, Babel, Onyekuru, Falcao on bir ile maça başladı. Beşiktaş ise Ersin, Reuser, e, Reuser, Vida, Wellington, N'Sakala, e, Joseph, Atiba, Adem, Ghezzal, Larin, Gökhan Töre on bir ile sahaya çıktı. E, maçtan dakikaları şöylece bir üstünde duralım, biraz daha geniş özet vermeye çalışalım. on birinci dakikada ev sahibi takım öne geçti. Gedson Fernandez, Fernandes'in e, savunma arkasına gönderdiği topla buluşan Babel ceza sahasına girdi. Sol çaprazda kaleci Ersin Destanoğlu ile karşı karşıya kalan Hollandalı futbolcu meşin yuvarlağı rakibinin altından ağlara gönderdi. Pozisyonda yardımcı hakem Bahattin Duran offside bayrağını kaldırdı. Video yardımcı hakem uygulamasında yeniden incelenen pozisyonda ihlal olmadığına karar verildi ve gol geçerli sayılınca skor bir sıfır oldu. on dördüncü dakikada Joseph'in ara pasından pasıyla hareketlenen e, Larin sol çaprazdan ceza sahasına girmek isterken zamanında kalesini terk eden Muslera yatarak meşin yuvarlağın sahibi oldu. on beşinci dakikada Ghezzal'ın sağ e, kanattan kullandığı serbest vuruşta arka direkte uygun durumdaki Larin topa dokunamayınca meşin yuvarlak az farkla yandan out'a çıktı. otuz sekizinci dakikada Beşiktaş'ın kullandığı kornerde ceza sahası içindeki Donk'la e, Atkinson'ın mücadelesinde Kanadalı futbolcu yerde kaldı. Pozisyonda devam kararı veren Cüneyt Çakır V A R hakemi Mete Kalkavan'ın uyarısıyla pozisyonu yeniden inceledi. Çakır kırkıncı dakikada Donk'un Atkinson'ı faul, e, Donk'un Atkinson'a faul yaptığı gerekçesiyle penaltı kararı verdi. kırk ikinci dakikada topun başına geçen Ghezzal meşin yuvarlağı, yuvarlak ile kaleci Muslera'yı ayrı köşelere gönderince durum bir bir oldu.
kırk dördüncü dakikada Galatasaray'ın kullandığı serbest vuruşta ceza sahası içinde Atkinson'la Falcao arasındaki mücadelede sarı kırmızılı golcü futbolcu yerde kalınca hakem Cüneyt Çakır bir kez daha penaltı noktasını gösterdi. kırk beş artı birde topun başına geçen Falcao meşin yuvarlağı filelerle buluşturunca durum iki bir oldu. kırk beş artı beşte Falcao'nun ceza sahası dışında sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşta top yan ağlarda kaldı ve müsabakanın devre arasına ev sahibi takım iki bir önde girdi. ellinci dakikada Yedlin'in sağdan ortasında Onyekuru'nun kafayla vurduğu top Ersin Destanoğlu'nda kaldı. elli altıncı dakikada bu defa Marcao'nun pasıyla soldan atağa katılan ve çaprazdan ceza sahasına giren Saracchi'nin karşı karşıya vuruşunda top kaleci Ersin'den döndü. altmış yedinci dakikada sol çaprazdan ceza sahası içine Ghezzal, giren Cez, Ghezzal'ın vuruşunda kaleci Muslera yerden üzerine gelen topu kontrol etmekte fazla da zorluk çekmedi. yetmiş yedinci dakikada sarı kırmızılı takım farkı ikiye çıkardı. Kerem'in soldan attığı pasta araya giren Reuser Meşin yuvarlağı uzaklaştırmakta geç kalınca Emre Kılınç topu kaptı. Ceza sahası içi sol çaprazda kaleci Ersin'den sıyrılan Emre son çizgiye indi ve pasını kale sahasının gerisindeki Arda Turan'a çıkardı. Tecrübeli futbolcu bekletmeden yaptığı vuruşta fileleri havalandırdı ve durum üç bir oldu. Bu golle sarı kırmızılı takım sahadan e, istediğini alarak üç bir üstün ayrıldı. Zirve takibini sürdüren Fenerbahçe ise son anda attığı golle üç puanı buldu değerli izleyiciler. Küme düşme hattını ve UEFA Avrupa Ligi yarışını yakından ilgilendiren maçlarda Trabzonspor sahasında Antalyaspor'u iki bir ile geçti. Alt sıralarda bulunan iki takımın mücadelesinde ise Kasımpaşa deplasmanda Erzurumspor'u bir sıfır yenerek kümede kalma yarışında çok kritik bir üç puan aldı ve e, rakibini de ateş hattının içinde bıraktı. kırkıncı haftada oynanan karşılaşmalarda alınan sonuçlar şöyle: Galatasaray üç, Beşiktaş bir, Ankaragücü bir, Fenerbahçe iki, <clears throat> Sivasspor sıfır, Başakşehirspor sıfır, e, Trabzonspor iki, Antalyaspor bir, Kayserispor sıfır, Gaziantepspor sıfır, Hatayspor bir, Denizlispor sıfır, Fatih Karagümrük beş, Gençlerbirliği bir, Göztepe sıfır, Konyaspor bir, Çaykur Rizespor sıfır, Yeni Malatyaspor dört ve Erzurumspor sıfır, Kasımpaşa bir. Bu sonuçların ardından son iki haftaya girerken lider Beşiktaş seksen bir, Fenerbahçe ikinci yetmiş dokuz ve üçüncü Galatasaray yetmiş sekiz puanda. Son iki haftada Beşiktaş on bir Mayıs Salı günü Karagümrük'le evinde, ardından da on beş Mayıs Cumartesi günü deplasmanda Göztepe ile oynayarak sezonu kapatacak. İkinci Fenerbahçe ise evinde Sivasspor ve sonra da deplasmanda Kayserispor'la karşılaşacak. Üçüncü sıradaki Galatasaray ise önce Denizlispor deplasmanı ve ardından içeride Yeni Malatya maçlarından altı puan alıp önündeki iki rakibinin puan kayıplarını bekleyecek.
Düşme hattına geçecek olursak Gençlerbirliği ve Erzurumspor aldıkları yenilgilerle büyük ölçüde lige havlu attılar. Denizlispor zaten düşmüştü. Ligden düşecek son takım olmamak için ise kırk dört puanın altındaki tüm takımlar matematik olarak risk altında. Ancak en büyük tehlikeyi şüphesiz otuz sekiz puanlı Ankaragücü hissediyor. Sarı lacivertler son iki maçta Kasımpaşa ve Alanya önünde alacakları puanlarla lige tutunmaya çalışacak. kırk puanı bulunan Kayserispor ise önce Başakşehir'le altı puanlık bir maç yapacak. Sonra da şampiyonluk adayı Fenerbahçe'yi evinde ağırlayacak. Onları da zor bir e, takvim bekliyor. Antalyaspor ise kırk üç puanda fakat onların sadece tek maçları var. Evinde Konyaspor'la oynayacakları maç. Zira maçların birinde bay kalacaklar. Onlar da büyük bir risk hissediyorlar. kırk dört puandaki Yeni Malatya ve Başakşehir ise e, son iki maçta bir puan alsalar bile düşmekten kurtulacak. Yeni Malatya'nın maçları Hatayspor ve Galatasaray'la, Başakşehirspor ise sezonu Kayserispor ve Rizespor maçlarıyla tamamlayacak. Evet değerli arkadaşlar, tablo kısaca böyle. Süper Lig'den düşecek dört takım ve yerlerine gelecek üç takım e, işte artık belli oluyor yavaş yavaş. Bunlardan ikisi de iki, iki Süper Lig'e çıkacak takım ise bu akşam belli olacak. Adana Demirspor Menemenspor deplasmanında, Giresunspor ise Tuzlaspor deplasmanında eğer kazanırlarsa Süper Lig biletlerini ceplerine almış olacaklar. Onlarla aynı puanda altmış yedi puanlı Samsunspor ise Adanaspor'u deplasmanda yenip aynı puandaki e, takımlarından bir en az birinin puan kaybını bekleyecek. E, bu takımlardan biri de, yani üç takımdan bir tanesi de playoff'la şansını zorlamaya devam edecek. İstanbulspor ve Altay playoff biletleri cebinde zaten son haftaya giriyorlar. Playoff için oynayacak son takım ise ya Altınordu ya da Keçiören Gücü olacak. Altınordu'nun iki puanlık puan avantajı var ama beraberlik ya da yenilgi halinde son hafta alacağı bir yenilgi ya da beraberlik halinde Keçiören'de eğer kazanırsa ikili averajda Ankara takımının avantajı bulunuyor. yirmi altı yıldır Süper Lig'i bekleyen Adana Demirspor, Menemenspor karşısında yüksek bir konsantrasyonla hazırlanmış durumda. Aynı biçimde kırk dört yıldır Süper Lig hayaliyle yanıp tutuşan Giresunspor da Tuzlaspor deplasmanında üç puan alıp Süper Lig'e merhaba demenin hesapları peşinde. Samsunspor'da kadro dışı bırakılan üç ismin yanı sıra sakat olan Tomane ile karantine, karantina süreçleri devam eden kaleci, yedek kaleci Ahmet ve Hamrun oynamayacak. C C'de sarı kart cezası nedeniyle Adana'da bulunmuyor. Başkan Yüksel Yıldırım yaptığı açıklamada doğrudan çıkacaklarını ümit ettiklerini ancak bu mümkün olmazsa playoff'larda mutlaka Süper Lig'e çıkacaklarını söyledi. Eğer bu da olmazsa verilmiş sözüm var, mutlaka Samsunspor'u Avrupa arenasına taşıyacağız. Bu işin peşini asla bırakmayacağız biçiminde konuştu. Bakalım son hafta neler yaşayacağız? Bugün belli olacak.
Değerli izleyiciler, maçlardan sonra Özcan Purda ile T F F birinci Lig'deki bugün oynanacak maçlardan sonra Özcan Purda ile bağlanıp değerlendirme yapacağız. Pazartesi akşamı da Mehmet Yılmaz ve Özcan Pehlivanoğlu ile tabloyu yorumlayacağız hep birlikte. Şimdi ben bu yayınımı kapatırken tabii son bir söz olarak yine Samsunspor baş, camiasına başsağlığı diliyorum ve bizi izleyenlerin mübarek Kadir gecelerini hayırlara vesile olmasını diliyorum efendim. Malum artık sezon bitiyor. Gelecek sezon spor yayınlarımızı Zaman Mekan Futbol kanalından yapacağız. Bayramdan sonra bu geçiş süreci başlayacak ve Haziran'dan itibaren tamamen spor yayınlarımız yeni kanalımızda olacak değerli izleyiciler. Ben e, abone olmanızı bir kez daha rica ediyorum. Linklerini atacağım yeni kanalımız Zaman Mekan e, Futbol'un e, aşağı yorumlar kısmında da bulabileceksiniz. Yeniden görüşmek dileğiyle ben bugünkü yayınımızı kapatırken bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim efendim. Görüşmek üzere.